Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu sefer Akınatöre oynayacağız ama bu sefer Akınatöre çok farklı bir şey soracağım. Bugün pop sanatçılara soracağım. Yani günümüzün şarkılarımızın sanatçılarını soracağım. Bakalım nasıl bir video olacak. Ben de bilmiyorum. Bir de şöyle bir 1000 liraya kadar bekliyorum. Kaç zamandır Akınatör videosu çekmiyorduk. Ben de dedim ki bir çekerim dedim. İnşallah harika bir video yayını olur. Ve başlayalım. Şimdi ama ilk önce kim soralım? Bir dakika. Haluk Levent'i soralım gençler. Aklıma ilk gelen Haluk Levent'tir. Haluk Levent şarkıcılardan mesela Elfida çok dinleniyordu. Elfida yani Haluk Levent'i soralım. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin bir erkek mi? Evet. YouTube'da mı? Hayır. Ha, büyük soru evet. Daha önce dizi filmde oynadı mı? Hayır. Öldü mü? Hayır. Nerede? Seslen tanıyor mu? Neden tanısın? Siyasetle mi ilgili? Hayır. Futbol alakası yok. Şarkıcı mı? Evet. Bu arada size şöyle bir beğeni olarak bekliyorum. Bir rapçi mi? Hayır. Çocuğu var. Çocuğu var mı? Çocuğu yoktur herhalde. Bilmiyorum. Pop şarkıcısı mı? Şimdi aslında pop değil, rock. Yani kendisi. O yüzden hayır diyeceğim. Rock müzik ilgileniyor, evet. Bir gruptan mı? Bir gruptan değil. Uzun saçlı mı? Hayır. Hayır. Rock müziği sever mi? Evet. Şebnem Ferah'la düet yaptı mı? Ha, bir dakika, bilmiyorum. Karakterin sarhoş oldu mu? Hayır. İkili büyük mü? Onu bilmiyorum mesela. Karakterin kel mi? Hayır. Karakterin evli mi? Bilmiyorum. Karakterin siyasete girmiş miydi? Hayır. Saçları uzun mu? Hayır. Bir grup üyesi mi? Hayır. Gitar çalıyor mu? Evet. Eski ha, onu bilmiyorum. Çok mu içer? Hayır. Bir gitarı var mı? Evet. Bir helal olsun. Bir de helal olsun. Şimdi gençler, bir de şey aklımıza geliyordu. Fatih Bulut. Keretriye, Gör Bak. Ondan sonra kurban olduğumdan gidebilirsiniz. Çok çok popüler oldu bu. Çok da dinleniyor.
Valla bu kaç yaşında Fatih Bulut bile dinleniyor yani. Evet diyeceğim. Ve Akinator'a Fatih Bulut soracağız. Bu arada sakın abonelikten çıkmayın. Çünkü kanalımızda hikayeli bir oyun buldum. Onu çekiyorum. Oyunun adı da Assassin's Creed. Sakın abonelikten çıkmayın. Ve attığımız videoları lütfen izleyin. Ve beğenileri de yaydırın. Yakında 3. bölümü gelecek. Bütün birinci bölümünü çektim. İkinci bölümü çektim. Şimdi de 3. bölümü gelecek arkadaşlar. Az kaldı yani, gelecek. Mesela çarşamba günü gelir. Bilmiyorum yani. Böyle, bu arada Assassin's Creed bir seri. Eğer bu seriyi sevdiyseniz devam edeceğim. Sevmediyseniz devam etmeyeceğim şimdi. Şimdi neydi? Fatih Bulut'tu. Karakteri kadın mı? Hayır. Karakteri Türk mü? Ha, Fatih Bulut Türk. Evet. Ünlü bir şarkısı var mı? Evet. Bir rapçi mi? Hayır. Çocuğu var mı? Ben nereden bileyim? Öldü mü? Hayır. Şimdi kesin büyüktür. Bilmiyorum. Pop şarkıcısı mı? Evet. Uzun saçlı mı? Hayır. Karakterin evli mi? Bilmiyorum. Şöyle bir şey var. Gitar çalmıyor ama. Ünlü bir kardeşi var mı? Bilmiyorum. Çocukları var mı? Bilmiyorum. Karakterin daha önce bir ilişki yaşadı mı? Bilmiyorum. Trakyalı mı? Bilmiyorum. Yağmur Sarıgül'le mi evli? Ya, bilmiyorum. Tombala oynar mı? Bilmiyorum. Kardeşi var mı? Bilmiyorum. Takma da var mı? Ha. Yo. Takma yoktu diye tahmin ediyorum. Dur dur. Fatih Bulut gençler. Karakterin bıyıklı mı? Evet. Karakterin arabesk şimdi arabesk şarkılar da söylüyor da. Hayır yani. Bununla dalga geçiyle ilgisi var mı? Hayır. 90'larda popüler miydi? Evet. Eşinin adı Göktürk mü? Hayır, ne alaka? Karakteri gözlü mü? Bilmiyorum. Bırak bunu görmüyor. Gelme. Hayır. Kıvırcık saçlı mı? Ha. Fatih Bulut kıvırcık saçlı mı ya? Neyse bilmiyorum. Arabesk değil ya. Bir üçünden biri mi? Hayır. Yakışıklı mı? Yakışıklı. Yakışıklı, yakışıklı. Aşırı filmi ziyaret etti mi? Yani bilmiyorum. Etti mi? Ya büyüktür. Ben nereden bileyim ya?
Oha valla Burak King'ine soracaktım, bunu da bildi. Tamam, ben bunu bilgi sayıyorum. Fatih Bulut gençler. Fatih Bulut. Fatih Bulut'u soralım. Sonrasında bir sene daha soracağım. Sonra videomuzu bitireceğiz. Şöyle yapalım. Eğer sevdiyseniz Assassin's Creed'i 3. bölümü gelecek. Bir kadın değil. Şarkıcı mı? Evet. Ya bilmiyorum ki ya. Bir rapçi mi? Hayır. Azerbaycan'da mı yaşıyor? Bilmiyorum. Çocuğu var mı? Bilmiyorum. Öldü mü? Hayır. Türk mü? Evet. Uzun saçlı mı? Bilmiyorum. Müzisyen mi? Evet. Bir gruptan mı? Hayır. Evlendi mi? Bilmiyorum. Bir baba mı? Bilmiyorum. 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 Konya'dan mı? Bilmiyorum. Muğla'da mı yaşıyor? Bilmiyorum. Ne böceği ya? Hayır. Hayır. Pop şarkıcısı. Hayır tabii ki de. Ne dumanı ya? Kızılcıklı mı? Kızılcıklı herhalde. Evet. Rapçi mi? Hayır. Uzun ilgisi yok. Takım var mı? Hayır. Popstar yarışması da bilmiyorum. Bilmiyorum ya. O da ne bileyim ben. Sürekli şey soruyor bana. Hayır. Bilmiyorum. Beni deli etti. Şey, Akınatör Fatih Bulut. Neyse. Şey, o zaman şey soralım. Sonuncuyu soralım, sonra birinci bitirelim ya. Sonuncusu da pop olarak en çok dinlenilen şey, en çok dinlenilen şarkıcılardan bir tanesi. Bir tanesi ama. Hadise. Yağmur Sarıgül de mi evli? Hayır. Sakala var mı? Hayır. Kadın kıvılcım gel, evet. Ölüm yerine şarkısı mı? Hayır. Sarı saçlı mı? Evet. Guriz ayrı ne ya? Hadise hadise. Açık tenli mi? Bilmiyorum. Ünlü şarkısı var mı? Evet. Tarakat bir hatırlamıyorum. Liseyi bitirmiş mi? Bilmiyorum. Rıza ne ya? Bilmiyorum. Ne Rıza? Hayır ya. Dur.
Hayır. Adını aldım. Bilmiyorum. Hadiseyi soruyoruz gençler ya. Hiç ne? Hayır. O sen sürekli yaptı mı? Ha. Hadise. Yaptıysa da hatırlamıyorum. Bilmiyorum. Bir de Hadise soruyoruz son. Bir nefesi bitiriyoruz gençler. Kardeş öldü mü? Hayır. Hayır. Erkek mi? Hayır. Sarı saçlı mı? Evet. Düm tık tık evet. Hayır. Bize şeyler Fransız şarkısını söyler evet. Bize şeyler olsun. Hadise işte bu kadar. Şimdi de videomuzun sonuna gelelim gençler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle tarz videolar gelsin istiyorsanız kanalımızda beğenmeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın. Dediğiniz geçerli. İkinci bölüm gelsin istiyorsanız çekeceğim. Çekme abi diyorsanız çekmeyeceğim. Başka bir seri çekeceğim. Sizleri çok çok seviyoruz. Farklı olmak üzere. Hoşçakalın.